Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz abla?
Bugün hem tatlı hem tuzlu mısır patlatıyoruz.
Ve hem çılgın biliyoruz.
Evet arkadaşlar. Hem bonibonla mısır patlatacağız hem de tuzlu mısır yapacağız. Bakacağız ikisinin de tadına hangisi daha güzel sizlere de onu söyleyeceğiz. Hadi başlayalım kızlar.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar ilk önce ben mısırını koyuyorum.
Evet arkadaşlar. Evet mısırımızı koyalım.
Azıcık.
Mısırı dök bakalım.
Azıcık koyalım.
Tamam yeter.
Şimdi azıcık da tuz.
Yeterli. Şimdi biraz tuzunu atalım.
Şu kadar yeter mi arkadaşlar?
At bakalım.
Attım.
Biraz daha at.
Şu kadar.
O kadar çok atma. Çok oldu. Çok oldu.
Tamam şu kadar. Oldu mu?
Tamam.
Tamam.
Şimdi bir tencereye bir çalkalayalım.
Evet şimdi. Evet. Şöyle çekelim.
Tuzu birbirine karışsın.
Dikkatli bir şekilde.
Az olmadı değil mi? Yok iyi. Tamam şimdi kapağını kapatalım.
Şimdi
Bunlar birazdan kocaman olacaklar.
Anne.
Birazdan
Ne yapıyoruz Duru?
Ötemedim.
Hadi bakalım.
Mısır patlatıyoruz.
şimdi patlı birazdan patlamasını göreceğiz.
Ya.
Evet.
Birazdan patlamasını göreceğiz.
Bu bonibonlarla mı yapacağız?
Evet.
Evet. İlk önce bonibonlarla mı?
Bunlarla daha önce yapmamıştım. İlk kez mi yapıyoruz bunlarla?
Evet.
Evet.
Bu.
Arkadaşlar ilk önce bonibonlarla mı başlayalım yoksa sa- sade mısırla mı?
Bunu açacağım. Bunu aç bunu. Anne bunu aç. Anne bunu aç.
Şimdi önce tuzlu yapalım, sonra tatlı yapalım.
Sonra tadımlayalım.
Anne bunu aç.
Sonra tadım yapalım, evet.
Anne bunu aç.
Açmayalım şimdi. Şunları buraya yapalım abla ver.
Ya. Aç.
Başladım patlamaya.
Yok daha başlamadı.
Hayır dur şimdi mısırları koyacağız tamam mı? Hadi ver onu da.
Bak.
Tamam o durur.
Arkadaşlar şimdi bunlar çok az görünüyor ama birazdan tenceremiz dolacak.
Aç. Aç.
Arkadaşlar patlamaya başlayacak şimdi.
Evet patlayınca nasıl oluyor?
Ana.
Pat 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 pat.
Nasıl yapıyor Dilay patlayınca?
Ana. Ana.
Duru nasıl patlıyor mısırlar?
Aç.
Biraz daha patlar.
Ben çok heyecanlıyım hala patlamadı.
Aç. Aç onu.
Tamam.
Ana. Ana bunu aç. Ana aç.
Sen mısır yemeyecek misin?
Diyeceğim.
Tamam o zaman bekleyelim. Tamam mı?
O zaman ver bakalım.
Bunu mısır mısırın içine dökelim bunu. Beraber yiyin olur mu?
Evet.
Tamam.
Daha patlamaya başlamadı.
Patlamadı.
Yavaş yavaş patlıyor.
Ses gelmeye başladı ama.
Bir tane patladı.
Evet.
Bakın.
Ve evet. Gel.
Şurada beyaz bir tane patladı.
Evet. Patlamaya başlayacak şimdi.
Patladı. Bakın.
Bakayım.
Bakın.
Arkadaşlar acaba içinde mısır mı var?
Ay. Ay. Ay.
Oy.
<laughs> Kavga ediyorlar ya.
Oh.
Kapat kapat. Açma açma açma.
Elim yandı. Elime sıçradı yapma.
Oy elim, o elim yandı arkadaşlar.
Patlıyor.
Biraz kısalım. Altı çok açık.
Evet azıcık su.
Kıs biraz. Tamam.
Tamam.
Az kaldı patlamasına.
Arkadaşlar ağzına bir kere biz kuzenlerimle sa- şeker yapmıştık.
Şeker.
Şey evet.
He.
Şekerli de güzel.
Hmm.
E, şeker güzel.
Evet.
Ama çok tatlı ben azıcık sevmedim. Yani. Bakalım horoganlar nasıl?
Bonibonla nasıl olacak acaba?
Çikolatayı da deneriz belki siz de bir kere de.
Bir dahaki sefere belki çikolatayla yapabiliriz.
Arkadaşlar bunu bırakalım.
Dur anneciğim onunla bonibonlu mısır yapacağız.
Bakın. Biz tabak çıkartalım o zaman.
Evet tabağımızı
Şimdiden.
Dur.
çıkartalım.
Şimdi
Bütün
Anne.
bitsin.
haber yok ama.
Anne kapağını açtığında böyle hepsi havaya uçuşuyormuş.
Bütün haber yok ama.
Ah.
Ne oldu?
Gözüme geldi bir şey.
Bitti mi?
Bitmedi.
Anne benim maçın oynuyor mu? Maçın.
Bitti mi?
Galiba yok. Ay.
Oy. Arkadaşlar. Bence kısalım altını bitti.
Dur şöyle sallayalım.
Ay benimki. Ay anne kapağı açıldı.
Açılmaz.
Bitti bitti. Bakın durdu.
Hayır bitmedi.
Ya.
Patlıyor hala.
Azıcık kaldı.
Evet. Evet.
Ay.
Evet.
Ay.
Evet. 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 Evet.
Duru sen mısır seviyor musun?
Evet.
Çikolatalı mı seviyorsun, tuzlu mu seviyorsun?
Ay ben çok sıvı şu an gerekiyor.
E Ben çikolata ilk defa deneyeceğim.
Evet, bonibonla ben seveceğini zannetmiyorum. Bu oldu galiba.
Şimdi ben
Bunu şey yapalım.
Evet tabağımıza koyalım.
Tabağa dökelim. Evet sonra gelelim.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi bizi biz e, çikolatalıya başladık.
Duru döküyordu. Önce önce şeyi dökelim.
Bonibonları mısırımızı koyacağız.
Bak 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 bak.
Evet. Tamam dur sen de dök.
Duru döksün o zaman. Dikkatli bir şekilde.
Şimdi açtık.
Koy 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 hepsini.
Evet. Arkadaşlar bakın içine.
Hepsini koyalım.
Evet hepsini koyuyorum ya.
Hepsi bu tencereye fazla gelir bence.
Tamam.
Yok ya.
Şimdi dökün.
Şimdi bonibonları dökeceğiz.
Çok güzel.
Arkadaşlar ne kadar güzelmişler. Açalım şöyle.
Bonibonları.
Ondan birkaç tane duruyor iyi diyecektim.
Aa bitti.
Ağlayacak yoksa neyse.
Arkadaşlar az önce annemin bir tanesi kulağında bir patladı.
Gösterelim. Evet kulağımda patladı kulağım yandı.
Aa onun kapağını kapatmamız lazım.
Anne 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 mi?
Bak kap kapağı bu mu?
Anneciğim dur. Böyle renkli renkli ne kadar güzel gözüktü ya.
Evet rengarenk kapatalım.
Kapat bakalım.
Öğretmenim bu... Aa, özür dilerim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunun böyle suyu soğuk suyu koyunca bu rengarenk gökkuşağı gibi gözüküyormuş. Şöyle
Aa bakalım patlarken bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar ben patlarken bakın eriyecek mi erimeyecek mi? İçi çikolatalı çikolatalı. Arkadaşlar bu arada çikolatalı içi ya belki çikolatalı da tadı gelebilir.
Bence çikolatalı tadı gelecek ya.
Tatlı mı olacak? Tatlı olacak o zaman.
Evet ben de öyle düşünüyorum.
Şimdi güzel pat.
Ben e, arkadaşlar ben şey çikolatanın daha da güzel olacağını düşündüm ya.
E, ben de ya.
Sade mısırı çoğu zaman yiyoruz mesela.
Biz bir kere e, annemin arkadaşında yemiştik. Haribo'nu sanırım. Yok haberi.
Çikolatalı yemiştik.
Ay çikolata yemiştik.
Normal çikolata mıydı o?
Evet.
E, normal sanırım.
Çikolata, e, çikolata eritmişti. Öyle mısırı koymuştu. Öyle hatırlıyorum.
Evet ben de.
Yemiştik o da güzeldi.
Bonibonla hiç yapmadık.
Bizimki şu an farklı
Olacak mı acaba?
Ya bonibonlar erimezse?
yapmadı.
Bakacağız.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hiç patlamıyor ki ya. Azıcık sallayalım değil mi?
Ben salladım.
Aa.
Bakayım bir bekleyelim şimdi. Bir iki dakika.
Aa patlıyor şu an. Aa patlamaya başlıyor.
Bakalım olacak mı? Bir açayım şu kenarını.
Ay. Anne senin açtığın an bir patlamaya başlamış.
Evet kulağım yandı beni.
Benim oldu.
Benim de kulağıma mısır patladı.
O bak şurada çikolata parçası var. Erimiş orası.
Anam çiğnemiş.
Ateş olduğu için erimiş.
Arkadaşlar bu sıcak olduğu için hani onlar erimeye başlar ve böyle renk acaba mısırları
Çikolata tadı.
Evet.
Patlıyor mu?
Patlamaya başladı.
patlıyor.
Oo bir tanesi patlamış bile. Oo bir tane daha patladı. Havada uçuyorlar.
Biraz...
Bonibonlar ezilmeyecek mi?
Evet bonibonlar neden böyle kaldı?
Arka,
Acaba
Olmuş.
a,
boş. Ay.
Biraz kısalım bakalım.
çok yakalım o zaman.
Evet, çok yakmadım bence biraz.
Erimeye başlamışlar su gibi oldu. Uy.
Ben salladım ama olmadı.
Aa bonibonlarımız erimiyor mu?
Ba bonibonlar patlamaya başladı.
Eriyor eriyor vallahi de eriyor arkadaşlar.
Bak bak renk kapağa bak.
Evet.
Evet kapı açılıyor. Arkadaşlar acaba azıcık Aa açıldı.
Aa bu bonibon mu parçası mı?
Evet jelibon şeyler bonibonlar patladı.
Arkadaşlar acaba tadı nasıl olacak?
Aa şunlara bakın bonibonları.
Arkadaşlar çikolata.
Bonibonlar yanmaya başladı.
Onun, onların yüzünden hiçbir şey göremiyorum.
Evet kapak rengarenk oldu.
Ay göremiyorum.
Anne aç. Anne aç.
Arkadaşlar arkadaşlar bunu altında göreceğiz.
Açamam korkuyorum.
Onlar da böyle eriyecek. Onlar da eriyecek yani. Bakın şu anda kayboldular.
Evet.
Evet kayboldular.
Ay. Açayım mı?
Açma hayır hayır üstümüze patlar. Kim? Ay.
Açma.
Hayır Dila yapma korkuyorum.
Arkadaşlar eriyor sanırım. İnşallah erimiştir.
Erimiştir ya.
Erimiş. Sanırım.
Aa, aa, ben bunun kahverengi
Uy.
ben bunun çikolata renginde olacak diye düşünmüştüm.
Bak kokuyu aldınız mı?
Evet, evet kokuyor.
Tatlı koku.
Ama yangı gibi kokuyor.
Aa, ya bir şey var ya böyle.
Kömür kokuyor kömür.
Kömür mü?
Hayır kömür değil. Hani böyle bir tane tatlı şekli var ya.
Tatlı.
Vallahi
Nasıl koktu Duru?
Bitti.
Bitti mi? Tamam.
Ya bu limonlarımız erimeyecek mi?
Tamam bunu da alalım sonra tadıma geçelim kızlar.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar sakın har haribonları denemeyin. Yandı mısırlarımız.
Evet arkadaşlar çikolatalar hep yapıştı.
En en güzel sadesi.
Mutfakta duman altı oldu.
Evet ya.
Çok
Bunun.
Hiç istediğimiz gibi olmadı ya.
kömür koktu.
Biz bunu farklı bir şekilde bekliyorduk.
Evet.
Evet ben de bu bu şekilde istemiyordum.
Yandı hep mısırlarımız.
Bence azıcık daha beklememiz gerekiyordu. Olsa daha çok yanacaktı.
Evet.
Arkadaşlar bence tuzlu daha güzel.
Arkadaşlar bir de bunun kokusu bir ilginç.
Anne ben oraya içeceğim.
İlginç yani kötü
Evet kötü kokuyor.
Evet,
Ben oraya içeceğim.
kokuyor.
kömür kokuyor resmen kömür.
Tamam. Tuzlu standart tuzlu yine
Orijinal.
İlk önce
evet.
En güzeli bu.
en güzel, ilk önce bence Haribonları deneyelim.
Bundan başlayalım ya.
Evet.
Bir bakın
Ben bunu hiç denemek
Onu
tatlarına.
istemiyorum.
almak istiyor.
Şu ben şundan alacağım.
Ben onu alacağım.
Ben deneyeceğim. Ben de deneyeyim.
Hmm.
Ne oldu güzel mi?
Aynı şekerli gibi.
Ben buraya doğacaksın. Burada doğacaksın.
Güzel ama
Evet. Güzel. Yanıklar. Yanıklar olduğu için belki kötü görünüyor. Bir de kokusu kötü.
şu yemek değil sanırım çünkü çikolata sanırım.
Arkadaşlar belki de kokusundan dolayı sanki kötü gibi ama bence tadı güzel böyle şeker tadı var.
Yapış yapış. Duru sen beğendin mi? Hangisini beğendin?
Kaç ver?
Ben buna yani iki veririm. Üç gibi.
Sen Elif.
Ben mi? Bundan fazla aslında fazla vermem hiçbirisi tuzun yerini tutamaz.
Evet bence de hiçbirisi tuzlunun yerini tutamaz.
Ben, en güzeli. Ben buna 4 veriyorum ya.
Hadi şimdi tuza deniyoruz. Şimdi tuza deneyelim arkadaşlar hadi.
Ben
Evet arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
ben ben yiyeceğim.
Like, abone olmayı, unutmayın.
kanalımıza abone olmayı, like like atmayı unutmayın.
Tinsine bak. Evet, like atmayı
Unutmayın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Bay bay.
Bye.
Aa.